Merhaba, merhaba, merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle uzun bir aranın ardından tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle mükemmel bir banka soygunu ile birlikteyim. Birazdan çok güzel bir banka soygunu yapacağız. CJ ile Mike Toreno'nun ölmediğini öğrendik. Ardından kardeşimizi kurtarabilmek için her şeyi yapmaya razıydık. Onun işlerini yaptık. Yeni kişilerle tanıştık. Kasinoda ortaklık edindik Woozie ile birlikte. Ve onun yanında bir adam daha vardı. Onunla birlikte bir sürü güzel işler yaptık. Artık oyunun bitmesine çok yaklaştık. Uzun bir zaman oldu biliyorum. Evet, özledim sizi arkadaşlar. Özledim. Tekrardan karşınızda olmaktan memnunum. Şarkı da güzelmiş arkadaki. Umarım bir sıkıntı çıkarmaz. Evet, başlıyoruz. Breaking the Bank at Caligula's. Doğru mu okudum? Sonuncu kelimeyi bilmiyorum. Bakalım.
We all good?
Yeah, we're good.
All right, see you at the back door.
Tamam mıyız adamım?
Let's roll.
Tamam kardeşlerim, arkada görüşürüz. Dog.
Carl, can you hear me okay?
Duyuyorum seni.
Loud and clear.
Okay, we're in.
Duyuyorum dostum. Tamamdır dostum ama bana lanet olası bir araç lazım.
Hey, I'm gonna get a move on.
Motor olabilir. Evet, motor. Oo, motor da çok güzelmiş adamım. Silahlarım zaten tam, zırhım da var. Üstündeki kıyafet de tam uygun. Herhalde rol yaparak soygun yapacağız. Yani rol dediğim içeriye sızacağız rol yaparak. Orada bir çalışanmış gibi ardından da onları gafil avlayacağız. Evet. Hadi bakalım adamım. CJ, özledim seni adamım. Evet. Ve bu kumarhaneyi soyacağız. Bu bir kumarhane soygunu. Evet, hadi bakalım başlayalım. Kumarhanede dikkat çekmemeye çalış. Tamam adamım, bu iş bende. Elimdeki bir bomba. Oo, güzel bir bomba var elimde. Susturucu tabancam var. Her şeyim hazır. Girelim bakalım ve bu mükemmel soygun başlasın adamım. Evet, süre var. Hemen hızlı olmalı. 4 dakikam var. 2000 içeriye almak için 4 dakikam var.
Okay, this is it.
Tamam.
Play it cool, Carl. Play it.
Tamam. Sakinim.
Hey, I'm cool.
Are you sure? You sound kind of edgy to me.
Sakinim dostum. Dostum, bana böyle davranma.
I'm cool, okay?
Sakinim.
Now make your way to the staff door.
Woozie de sinirli olmadığım halde beni sinirli olarak gösteriyor. Anlamıyorum. Woozie Woozie. Evet. Sakinim. Daha demin de CJ'nin nefes alışından zaten anlayabilirsiniz. Sakinim. Bu soygun için hazırım dostum. Hazırım. Evet. Bank. Bilmem bilmem ne change. Evet. Şimdi buradan mı? Merhaba dostum.
Ain't seen you round here before.
Dostum, ben burada yeniyim.
You new?
Yeah, I'm standing in for Jerry.
Aynen.
He's ill.
Aynen, Jerry için buradayım.
Jerry.
Shut up.
What?
I think I got Jerry's car.
<laughs> Ay.
Next stop, the backup generator room. It's down one level.
Yalan söylemek de çok kötü CJ. Dostum, burada yeni çalışmaya başladım. Beni içeri alın. Benim de çok da iyi yaptığım söylenemez.
All right, I'm in the generator room.
Okay, the ventilation grills are on the back wall. Throw the gas down one of these.
You got it.
Elimizdeki gaz bombası mıydı? Oo, ben bunu normal bir bomba zannettim. Tamam. İçeriye nasıl atacağım peki? Şöyle mi? Böyle zor olacak. Evet. Ya hayır, crosshair yok ya, zor oluyor böyle atmak. Evet. Hadi. Şöyle atsam. Bir dakika. Evet, şu anda son bir hakkım var. Yalnız dostum, gaz bombalarım bitmek üzere. Son bir hakkım kaldı. Son bir hakta attım. Atmayı başardım. Son bir tane. Bütün bombalarım bitmişti. Evet.
We won't know if that worked until we get down there.
Ve bu iş bu kadar.
Yeah, well, don't worry about it. Right now we've got a schedule to stick to.
Silahımızı da çektik.
Head to the security door and use Millie's swipe card.
Tamam Woozie, tamam yapacağım. Yeter ki beni streslendirme. Her şey senin bu beni streslendirmen yüzünden olacak.
Okay, good. I've hacked their emergency lighting protocols. I'm going to blow the charges you placed at the dam.
Dur, silahı bırakalım da ürkmesinler.
Here goes nothing. <laughs> Wow!
Ve evet.
I didn't think that was going to work.
Dostum, işe yaramayacağını sandıysan zaten niye yani bizi ümitlendiriyorsun ki?
Terribly sorry.
Her neyse, tamam. Ne diyor? Aa, gece görüş gözlüğü, tamam. Gece görüş gözlüğünü taktım. Kapıyı aç. Evet.
Head down to the service bay.
Servis bölümüne git. Gidiyorum. Oo, yalnız 1,5 dakikamız kaldı. Hızlı olalım. Burada bir zırh var da. Bu kapı açılmıyor mu? Koş. Niye karakter yavaş koşuyor bu kadar? Dostum, bu çok kötü. Cidden cidden çok kötü. Bu neydi? Ha, abur cubur alabiliyormuşuz. Birazcık atıştırmak için. Yemek yiyebilmek için.
Okay, we've got the power down, which means the gate's unlocked. But now you're going to have to raise it yourself.
Tamam dostum, hadi bir dakikam var. Hızlı ol biraz. Kapıyı açabilmek için gücü sağlayacak bir şey bul. Tamam, koş. Zıplaya zıplaya. Zıpla. Zıpla. Bin. Evet. Ay ay ay. Tamam. Ne diyor? Num 8. Hadi 40 saniye. Son anda.
Well done, Carl.
<coughs> Pardon tekrardan.
Now it's time for us to do our part.
<coughs> Gıcık tuttu.
Try to stay close. Okay, team. I've gone over the layout to this place so I know it back to front.
Evet, herkes ne yapması gerektiğini biliyor.
Everybody follow me.
Herkes Woozie'yi takip etsin. Ve evet, Woozie.
Damn! The devious bastards have changed the layout.
<laughs>
Don't worry, I'll take the lead, boss.
Dostum.
Good idea. Everybody, follow him.
Dostum, planda bir sıkıntı yok ama neyse. Woozie'yi biliyorsunuz zaten. Açıklamaya gerek yok. Evet, koridorlardaki güvenlik görevlilerini ben diyene kadar zaten çatışma başladı. <laughs> Tamam. Dostum, bu bir soygundur.
What you do now?
Ellerinizi başınızın üstüne koyun yoksa geberirsiniz.
Line.
Ama hiçbiriniz koymayacağı için hepiniz gebereceksiniz. Oo dostum.
Evet. Bu oyunu Call of Duty zannetmeyelim. Hemen aralarına girmeyelim. Stratejiyle öldürelim hepsini. Bu bir. Zaten bizim adamlarımız ne yapabilecek ki en fazla?
You want a hole in you, huh?
Niye? Ay. Heh. Silahı tutarken yürümüyor karakterim. Normalde yürürdü, ilginç. Tamam. Buraya gel seni pislik. Sırada sen varsın, evet. Evet, evet, evet. Sanki mermiye ihtiyacım varmış gibi de mermi alıyorum. <laughs> Hop, tamam. Dostum. Evet, kasaya gitmemiz lazım. Kasa nerede? Kasa nerede? Oo, bunun içine süremiz varmış, fark etmedim.
Not far now. Keep alert.
Hey, I was just about to say that.
Tamam, tamam.
Sorry, boss.
Not far now, everybody.
Tamam, fazla konuşmayalım.
Stay alert! Oh yeah, stay alert.
Sadece iş dostum. Just business man. Just business. Come on. Evet, bu adamlar da bayılmış.
Okay, we'll set the charges while you watch the door.
Tamam.
Okay, boss.
Patlayıcıları yerleştirelim.
Hey, I'm on it.
Hurry it up, gentlemen. They know something's wrong. Someone else is in the system.
O dostum, bu hiç de iyi
Hey, what's the problem?
Somebody's trying to bring the emergency generators back up.
değil.
Okay, I'll head back up to the generator room and shut them down for good.
Oh no. Evet. Birisi jeneratörleri geri açmaya çalışıyor. Jeneratörleri açıyor, pardon. Işıkların geri gelmemesini sağlamamız gerekiyor. O yüzden gideceğiz.
You want to get some action, fool?
Halledeceğiz de bunlar bana sıkıntı çıkaracak, bu güvenlik görevlileri. Tamam. Siz miydiniz lan yoksa yapmaya çalışana? Siz miydiniz lan? Hı? Ay yanlış oldu. Tamam. İlgilenme, boş ver. Ne yapmam gerek şimdi? Ha, bunları bombayla patlatmam gerek galiba. Tamam. Ne yapmam gerekiyor? Şuraya da at bir tane, tamam. Yok, yanlış oldu. Tamam dostum. Bombaların hepsi hazır adamım. Şimdi sırada patlatma işlemi var. Bom. Tamamdır Woozie. Hepsini hallettim adamım. Aşağı in ve takımı kontrol et. Ne yaptınız? İşlemler tamam mı?
Everybody take cover! Oh shit. Where do I go?
Siper mi alsın ne?
Fire in the hole!
Patlıyor lan!
Okay, people, load up the cash.
Patlayacak hala, nereye gideyim diyor adam ya. İlginç insanlar.
Carl, you've got mafia gorillas coming to the vault and...
Oo dostum, bu paralar çok iyi. Ben alabiliyor muyum?
Curse you, Berkeley! Curse you!
Hey!
Berkeley mi? Neyse dur, şu zırhı da aldım da ben parayı alamıyormuşum. Tamam, bizim adamlarımız alıyor. Aa, mafya üyelerini şimdi indireceğiz.
Okay, then, we about to have some company.
Bu kasinoyu savunan mafya üyelerini indireceğiz, evet.
You happy now?
Dostum, alalım parayı ve gidelim. Sizinle bir derdimiz yok. Ama işte siz laf dinlemeyeceksiniz. O yüzden... Aa, geberin hepiniz. Tamam. Şimdi sırada ne var dostum? Aa, daha bitmediler mi? Dur biraz pompalıyla oynayayım.
You expect
Tamam, pompalıyı bırak, istemiyorum. Çok az vuruyor. Evet. Kafaları patlıyor ya, çok güzel oluyor. Hadi gidelim. Hadi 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 hadi. Takımını güvenli bir şekilde kamyonete ulaştır.
Okay, team. Just how we practiced.
Tamam.
2 by 2.
Ow. Fuck, scratch that.
Buradan mı?
Everybody follow Carl.
Herkes Carl'ı takip etsin, tamam. Hepiniz... Ya sen ölmedin mi?
Uglier?
Hepiniz beni takip ediyorsunuz. Bir durun, bir durun, konuşma yapacağım. Ya konuşmamı bile dinlemiyorlar ya. Neyse tamam.
Get out of my face.
Hepiniz işte arkamda durun. Benim talimatlarımı dinleyin, tamam mı? Hepiniz. Oo dostum.
Huh? What?
Evet. Bir fare de burada. Tamam. Bu fare de gitti. Sırada siz. Dur olmuyor. Ay olmuyor dur. Dur bir dakika. Bu da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Of çok iyiyim adamım. Hala paslanmamışım. Çok iyiyim bu oyunda. Artık şu gece görüş gözlüğünü çıkarmak istiyorum.
I've unloaded the police bikes.
Tam çıkarıyordum.
Everybody in. You two, change into your police uniforms.
Sinematik girdi. Evet. Şimdi polis kılığına gireceğiz. Evet. Yalnız bu plan soygunu çok iyiymiş ha. Bu soygun çok iyiymiş. Her şey tıkırında ilerliyor. Her şey planlı. Evet. Servis asansörüne git. Unutma sen görevlisin. Evet. <clears throat> Şimdi bir dakika şunu bir çıkar. Hah.
Okay, CJ, you're on your own now.
<clears throat> Ben görevliyim.
Time to show these motherfuckers what's happening.
Evet.
Carl, would you like me to talk you through to the roof?
Anything that help, man.
Burası neden açılmıyor?
Oh, what happened?
Damn you, Berkeley! Damn you!
Ah, come on, man.
Eğilerek mi girmem lazım?
Talk to me.
Now head through the casino to the elevators on the far side.
Yok.
Take the elevator all the way to the roof.
Tamam. Ama yol nerede? Ay buradalarmış hala.
You got a death wish?
Ben nasıl hala görevliyim? Bunlar bizi fark etti zaten yani. Artık rol yapmaya bence gerek yok yani. Bunlar baksanıza benim yüzümü gördüler yani. İlginç. O dostum. Takla atarak önüme geldin. Ay. Birazcık da SMG ile oynayacağım. Şöyle.
Now you better shut up.
Evet. Neredesin? Burada. Fare. Geber. Ah, kalbinden vurdum adamı. Eğer yanlış görmediysem kalbinden vurdum. Her neyse tamam. Şuna geri geç. En iyisi bu ya. Ben bununla takılacağım. Zaten bitti zaten. Zaten bitti zaten yani. Güzel bir cümleydi. <laughs> Neyse. Evet devam ediyoruz.
Don't be an idiot.
Çatıya çıkmam gerekiyor. Evet. Çatıya doğru gidelim. Umarım başıma kötü bir şey gelmez. Diyecek söz bulamıyorum. Hadi. Çatının ucundaki paraşütü al. Aman tanrım, paraşüt mü? Dalga mı geçiyorsun? Oh no. Çık CJ çık, koş. Paraşütü al hemen. Polis aynasızlar geldi. Buraya mı tırmanmam lazım? Dostum takılma. Neden takılıyorsun? Oh no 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 no. Oh, Evet. Deneme 2. Başlıyoruz. Hatta başlamıyoruz, devam ediyoruz. Çünkü ben o tarafları göstermedim oynadığım kısımları videoda, siz sıkılmayın diye. Evet dostum, paraları tekrardan alıyoruz ve banka soygununda ikinci şansımızı deniyoruz. Çocuklar, bu sefer daha dikkatli olun. Ama beni dinlemiyorsunuz siz. Siz gidiyorsunuz. Lanet olsun size. Ah.
Okay, team. Just how we practiced. 2 by 2.
Tamam.
Ow. Fuck. Scratch that. Everybody follow Carl.
Beni takmıyorsunuz. O dostum, buradasın.
You know it, huh?
Bir daha izin vermem aynı şekilde ölmeye. Geber. Köpek. <clears throat> Bu da gitti. Sen de gittin.
You enjoying yourself?
Oo, mermi bitti. Sen de bittin. Tamam. Çıktığı anda. Tamam. Evet. Canım fazla gitmedi. Armorum duruyor. Güzel. Şimdi gidebiliriz. Hadi koşun takım. Evet. Polis üniformalarını giydi iki kişi bizden. Onlar gidecek. Biz de çatıya çıkacağız. Şimdi tam da buradan devam edeceğiz işte. Hadi bakalım. Aslında biraz erken başlatmışım. Buraya geldiğimde başlatabilirmişim. Videoyu devam ettirebilirmişim. Her neyse. Evet, hadi bakalım. Sadece biz kaldık ve tek başımıza buradan gideceğiz. Hadi bakalım. Paralar bizde. Hadi bakalım. Paraşütü alacağız. Dostum, helikopter tekrardan burada. Bu sefer daha dikkatli olalım ama CJ, bu senin hatan. Sen buradan tırmanmıyorsun. Yani neden tırmanmıyorsun? O dostum. Daha oraya gelmeden geldi bunlar. İyi ama en azından biraz uzaktayım. Çünkü yakından zaten beni orada halletmişlerdi. Hadi bakalım. Evet, işte paraşüt. Paraşüt burada. Al. Tamam, paraşütün nasıl çalışacağını biliyorum dostum. Bana göstermene gerek yok. 100.000 tane görev yaptım çünkü paraşütle. Her neyse, tamam. Küçük bir rehber olabilir yani. Hadi bakalım, atlıyoruz. Hayır. Olamaz. Ben yükseklikten korkarım. Açılmadı paraşüt. Oo dostum. Dostum, oh son anda. Neler oluyor? Oh. Bunlar bizim adamlarımız mı?
Anlamadım. O değilmiş. Oo, bizim adamlarımız da üniforma giydi ya, polis üniforması. Oradan ben bizden zannettiler. Bizden zannettim de yok değilmiş. Tamam, helikopteri aldım. <sighs> En azından helikopteri nasıl uçuracağıma dair bir bilgim var. Olmasaydı işler daha da kötüye gidebilirdi. Evet, banka soydum ama yalnızca yani peşimde bir yıldız var yani. 6 yıldız olması yani gerekirken bir yıldız oldu şu anda. İlginç. GTA San Andreas'ta sokakta normal bir insanla ilgilendiğimiz zaman 2 yıldız olur. Banka soyduğumuzda bir yıldız. İnanılmaz. Ve klasik hangarımıza doğru geldik. Evet. Burası bizim kaçış yerimiz. Burayı kimse bulamaz. Evet dostum, bu soygun başarıyla gerçekleşti. Evet, indiğimizde bitecek. Ve bu iş... O altımda helikopter birden çıkıverdi. Her neyse. Ama bir sorun yok. Evet. Bu iş buraya kadar.
Zero, where you hide?
Yes!
I didn't mean to tell Berkeley.
Artık zenginiz adamım.
It just kinda came out, is all. Were you watching, you idiot?
Ohoho.
Hey, CJ, calm down.
Dostum CJ cidden sakin ol.
You better take me home, CJ.
Tamam dostum, seni evine götüreyim. Evet. Ve 100.000 dolar banka soygunu başarıyla gerçekleşti dediğim gibi.
Now, this internet thing will
I got the number to a
Çok iyi.
never take off.
good teller.
Artık zenginiz adamım. Huhu. Yes. Evet. 335.000 dolarımız oldu ve telefon çalıyor. Telefonu dinleyelim.
What's up?
Merhaba dostum.
Two-bit backstabbing piece of eggplant shit.
Salvatore, nice to hear from you too.
Sen de kimsin be? Oo.
You're dead. Your friends are dead.
<laughs>
Your family's dead. I'm gonna fuck you up and your children and your grandchildren.
Well, it's been nice talking to you, but I got some money that needs spending on some expensive trash, so if you excuse me.
Evet.
You're dead. Dead.
Bu adam bana az önce öldüm mü dedi, ben mi yanlış duydum? Dostum, bu küçük tehdit etmelere korkmam. Her neyse. Bu arada daha demin arayan kim derseniz kumarhanesini soyduğumuz kumarhanenin sahibi. <laughs> Evet dostum, bu iş bu kadar. Biliyorsunuz ki kumarhaneyi soymadan önce ilk öncelikle onun bize güvenebilmesini sağlamamız için onun görevlerini yapmıştık. Ondan sonra onu soyduk. Evet. Ve artık zenginiz. Hayatın tadını çıkaracağız. Hadi bakalım. Ve artık bir sonraki adımımız ne olacağını biliyorsunuz. Kardeşimizi hapishaneden çıkarmak. Ama bunu ne zaman? Sonraki bölümlerde yapacağız. Mükemmel bir banka soygunu oldu ve uzun bir aranın ardından tekrardan video çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.